Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle X R P hakkında konuşacağız. X R P ile ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım ve ilerleyen süreçte bizleri neler bekliyor, davada son durumlar neler, bunlarla ilgili önemli detayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. E, video geçmeden önce çok kısa bir duyurum olacak arkadaşlar. Sizlere çok kısa bir şekilde Cryptonomy nokta finance sitesinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Cryptonomy sizlere pek çok farklı ayrıcalık tanıyan, e, bir web site arkadaşlar, bir kripto web sitesi ve şöyle baktığımızda iki bin on dokuzdan beri, e, kendilerinin iş yaptıklarını görüyoruz. Yeni dijital varlık ekonomisine yatırım yapmak diye bir başlık atmışlar. Cryptonomy Web üçü ve onun merkezi olmayan altyapısını oluşturan erken aşama kripto projelerini destekliyor. E, burada çok yüksek oranlarda sizlere, e, hem faizler veriyorlar hem de, e, yeni launchpad'lere hızlı bir şekilde katılım sağlayabiliyorsunuz. Burada vizyonlarını görüyorsunuz. Detaylı bir şekilde dileyen arkadaşlar inceleyebilir. yetmiş dört milyon dolar yatırım fonu, on milyar dolardan fazla, e, burada beş yıl içerisinde bir, e, yine aynı şekilde işlem oluşturmuşlar ve yüzden fazla da projeyi desteklemişler. E, temel odak alanları Web üç, DeFi yeniliği, Metaverse ve GameFi, N F T'ler, ödemeler ve ticaret ve uyumluluk çözümleri olmak üzere altı başlıkta yer alıyor arkadaşlar. Yatırımlarınız özgürlüğünüz diye bir, e, yine aynı şekilde başlık görüyoruz. Benzersiz fırsatlar, daha yüksek oranlar, olağanüstü şeffaflık diye yine burada da detaylı bir şekilde açıklamada bulunmuşlar ve Launch Pool, e, birazdan bahsedeceğiz Launch Pool hakkında. Yine burada önemli fırsatlardan faydalanabilirsiniz. Bunların yanı sıra sizlere anlık kripto kredi hatları da sunuyorlar arkadaşlar. Burada anında fon alın, kriptonuzu koruyun diye bir, e, yine aynı şekilde başlık görüyoruz. Kriptonuzu satmadan yüzde sıfır nokta bir gibi küçük, e, oranlarla ve ekstra ücret ödemeden borç alın. E, bunun yanı sıra varlıklarınızdan yüzde seksene kadar A P Y kazanın denmiş. Kendi şartlarınıza göre kazanın, varlıklarınızı güvende tutun ve günlük ödemeler faiziniz günlük olarak, e, otomatik olarak tahakkuk edilir. Kendinize en uygun stake şartlarını seçin ve içiniz rahat olsun denmiş. Şimdi şöyle daha derinlemesine bakacak olursak burada, e, Flexible, Fixed ve Launch Pool başlıklarını görüyoruz. Az önce bahsetmiş olduğumuz Launch Pool bu arkadaşlar. Burada yeni gelen projelere katılım sağlayabiliyorsunuz. Tabi burada şu an itibariyle geçmiş olanları görüyoruz. Burada ne kadar yatırım toplanmış, ne kadar giriş yapılmış ve ne zaman, e, işlem görmeye başlamış, bu projeler hakkında da yine detayları inceleyebilirsiniz. Bunların yanı sıra flexible yani esnek ve stabil olmak üzere iki adet yine stake imkanı var. Flexible'da oranlar biraz daha düşük oluyor. Çünkü, e, belli oranda kitlemeniz gerekmiyor ama burada fixed yani sabit bir şekilde, e, kilitleme yaparsanız oranlar biraz daha yükseliyor. Çünkü burada, e, paranızı, e, belirlediğiniz süre içerisinde kilitlemiş oluyorsunuz. Sonrasında o paranızı sizlere tahakkuk ediyorlar.
Flexible'a geçtiğimizde, esneğe baktığımızda mesela burada belli oranda X R P verelim. Ee, ne kadar yapabiliyormuşuz? Mesela en düşük yüz doksan bir X R P'lik bir yatırım işlemi gerçekleştirebiliyormuşuz. Şöyle üç bin dört yüz otuz iki adet X R P'yi devam et diyelim ve depozit işlemini de gerçekleştirelim. Görebiliyorsunuz. E, bu kadar hızlı bir şekilde aslında depozit yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde Fixed'de de mesela belli oranda Bitcoin yapalım. Bitcoin'de de minimum sıfır virgül sıfır sıfır on altı Bitcoin en az bu kadar yatırmanız gerekiyormuş. Burada da sıfır on, e, mesela yapalım. Bunun oranını da görüyorsunuz. on iki aylık, e, yüzde yetmiş altı nokta dokuz, altı aylık yüzde on sekiz nokta beş, bir aylık yaparsanız yüzde bir nokta on sekiz gibi düşük bir oran ve aylar devam ettikçe çok daha yüksek oranda sizlere stake'den kar oranı veriyorlar. E, bunu da üç aylık yapalım. yüzde beş gibi bir oran olsun. Bunu da yine aynı şekilde onaylıyoruz ve create görüyorsunuz zaten create dediği ve tamamlandı. Burada aşağılara indikçe işte cüzdan bilgilerinizi veya kredi imkanı burada belli oranlarla sizlere aynı şekilde kredi imkanı da kriptoyla sağlıyorlar arkadaşlar. Tabi burada yine aynı şekilde faiz oranları var ve burada kredi alabilmek için V I P iki olmanız gerekiyor. Bunun yanı sıra aynı şekilde kriptolarınızı dönüştürebiliyorsunuz. Bitcoin'i U S D T'ye veya U S D T'yi X R P'ye dönüştürebiliyorsunuz. Tıpkı kripto para borsalarında olduğu gibi. Sizler de Kriptonomi'de bu şekilde işlemler yapmak istiyorsanız açıklamadaki linkten hemen hızlı bir şekilde Kriptonomi'ye üye olarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bunun gibi yeni platformlarda işlem yaparken belli oranda risk aldığınızı kabul etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu nedenle yatırım yaparken dikkatli olmakta fayda var. Tıpkı kripto paralarda olduğu gibi bunun da yine aynı şekilde risk barındırdığını belirtelim. Ee, ve herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi vermediğimizi de tekrardan belirtmek istiyorum. Şimdi videomuza devam edecek olursak biliyorsunuz Ripple ve S E C arasında devam eden yıllardır süregelen bir dava var ve bu davanın artık yavaş yavaş sonuna geldiğimiz gözüküyor. Ee, bununla birlikte bazı taraflardan yorumlar oldu. Bazı avukatların özellikle açıklamaları oldu. Bunları sizlerle paylaşacağım ve aynı zamanda Ripple C E O'su Brad Garlinghouse'un da aynı şekilde bir açıklaması var. Bunu da yine birlikte inceleyeceğiz. İlk olarak dava ile ilgili yorumlara bakacak olursak Jeremy Hogan, e, kendisi bir avukat arkadaşlar, bir açıklamada bulunmuş. Ripple ve S E C özetleri tamamlandı ve sanırım S E C burada sızlanarak çıktı. O D L satışlarını saldırmaya bile çalışmadı. Sadece Ripple'ın konuyu yeniden davaya, dava etmeye çalıştığını belirtti ki öyle. Ve tazminatlar konusunda yeni bir şey getirmedi. Şimdi hakimi bekliyorum denmiş, yargıcın, e, kararını bekleyeceğiz. Peki ne kadar sürede bu davadan bir sonuç çıkabilir? Açıkçası Temmuz ayının ortasına kadar bir, e, beklenti içerisindeyiz. Belki biraz daha, e, sarkarsa sarkabilir ama en azından iki bin yirmi dört yılının ortalarında, ortaları civarında bir şekilde bu davanın tamamlanması bekleniyor. Burada da Kenny Nguyen isimli bir, e, Twitter kullanıcısı paylaşım yapmış ve Egrag Crypto'da bunu retweetlemiş. Bunu da yine inceleyelim.
Yargıç Analisa Torres geçen yılın Temmuz ayının ortalarında X R P'nin bir menkul kıymet olmadığını açıklamıştı. Nihai kararını Temmuz iki bin yirmi dördün sonuna kadar vermesi beni şaşırtmaz. dört yıllık acı ve çilemiz, maddi kaybımız neredeyse bitmek üzere. Şimdi bir sonraki bölüme geçelim. Yani baktığımızda X R P topluluğunda bir pozitif hava olduğunu görüyoruz. Bir aslında beklentinin, e, yavaş yavaş biraz daha arttığını ve Ripple lehine bir karar beklendiğini burada görebiliyoruz ki geçen sene zaten Temmuz aylarında Ripple lehine bir karar çıkmıştı. Tem-, e, kısmi de olsa bir şekilde Ripple lehine bir karar çıkmıştı. E, yine benzer bir karar gelmesi durumunda, belki buradaki cezanın çok cüzi bir miktarda olması durumunda, e, X R P'nin tekrardan geçen sene yapa-, yaptığı hareketleri tekrarlaması mümkün olabilir. Tabii geçen sene Bitcoin'deki, e, Bitcoin piyasasına baktığımızda biraz daha stabil giden, çok düşük hacimli bir piyasa görüyorduk. Ama şu an itibariyle piyasanın hacmi de çok fazla. İşte Bitcoin'in fiyatı belli bir oranda yükselmiş durumda. Belki X R P tarafındaki bir hareketlilik, güzel gelen bir haber aynı şekilde Bitcoin'i de tetikleyebilir ve, e, tüm piyasa bundan faydalanabilir ki geçtiğimiz aylarda aslında buna yönelik bir tahminde bulunmuştuk. Bakalım burada Analisa Torres'in, e, kararı ne olacak hep birlikte göreceğiz. Ripple lehine bir karar çıkması durumunda gerçekten piyasayı canlandıracak ve özellikle X R P yatırımcılarını fazlasıyla mutlu edecektir diye düşünüyorum. E, bununla birlikte tam tersi bir karar çıkması durumunda, yani Ripple aleyhine, e, bir karar çıkması durumunda, Ripple'ın burada çok daha fazla bir cezaya, e, mahkum bırakılması durumunda da yine kripto piyasası bundan olumsuz bir şekilde etkilenebilir. Şu anda biraz daha sallantılı gidiyor biliyorsunuz. Bitcoin altmış bir bin sekiz yüz altmış iki bin dolar seviyelerinde takıldı. Bu nedenle, e, bu noktada biraz daha, e, belki Bitcoin tarafında bile çekilmeler görebiliriz. Yine dediğimiz gibi şu an itibariyle Analisa Torres'in kararını açıklanmasını beklemekten başka herhangi bir seçeneğimiz kalmamış durumda. Son olarak Ripple C E O'su Brad Garlinghouse'un bazı açıklamaları oldu. Onu da inceleyelim. Coinfinance nokta com'un haberi arkadaşlar. Ripple'ın C E O'sundan X R P için beklenmeyen sözler, şüphe duymayın yüzde yüz bağlı denmiş. Garlinghouse, Ripple'ın X R P ile uyumuna ve desteğine olan güvenini yeniden teyit ederek şirketin coin'e olan bağlılığının kararlı olduğunu vurguladı. Bu açıklamaları yakın zamanda sona eren X R P Las Vegas iki bin yirmi dört etkinliğindeki bir sohbetinde yaptı. Etkinlik üç dört Mayıs tarihlerinde düzenlendi ve Web üç ve TradFi, DeFi gibi farklı kripto konularında konferanslar düzenlendi. Ayrıca etkinlikte Garlinghouse ve diğer önde gelen kripto paydaşlarıyla sohbetler yapıldı. Sohbet sırasında Garlinghouse, Ripple'ın X R P'ye olan bağlılığından şüphe duyan herkesin yanıldığını vurguladı.
Yatırımcılar neden Ripple'ın X R P'den uzaklaştığını düşünüyor? Geçtiğimiz birkaç ay içinde Ripple'ın X R P'ye olan bağlılığı konusunda yatırımcılar arasında şüphe uyandıran birkaç faktörün ortaya çıktığını belirtmek gerekir. Ama burada şunu söylemek istiyorum. E, madem X R P'den uzaklaştı, madem, e, X R P'den vazgeçiyor bu şirket, neden senelerdir, e, S E C ile bir savaş, bir mücadele içerisinde? Yani bunu insanların biraz daha göz önünde bulundurması gerekiyor diye düşünüyorum. Ripple'ın stabil coin'i. Bu faktörlerden biri de şirketin bu yıl içinde bir stabil coin piyasaya sürme planı. Bazı piyasa gözlemcileri X R P Ledger ve Ethereum'da piyasaya sürülecek olan stabil coin'in A B D merkezli müşterilerin on-demand liquidity çözümü şimdi Ripple Payments aracılığıyla sınır ötesi anlaşmalar başlatmasına izin vereceğini düşünüyor. Ripple bu spekülasyonu kamuya açık bir şekilde teyit etmemiş olsa da analistler stabil coin'in şirketin şu anda S E C'ye karşı bir davaya karıştığı A B D'deki düzenleyici ortamda gezinmesini sağlayacağını belirtti. Bununla birlikte eleştirmenler Ripple'ın uluslararası ödemeler için tercih edilen varlık olarak X R P yerine stabil coin'i seçmeyi planladığına inanıyor. Tabi burada evet, e, bir soru işareti oluşabilir. Yani sen X R P'yi sınır ötesi ödemeler için kullanacaktın ama şimdi stabil coin çıkarıyorsun. İnsanlar neden bir dolar sabitli bir coin yerine riskli bir yatırım aracını kullanıp burada sınır ötesi ödemeleri gerçekleştirsin diye insanların düşünmesi muhtemel. Bununla ilgili çözümlerini ilerleyen süreçte açıklayacaklardır diye düşünüyorum. Tabi burada Ripple, e, X R P'yi belki bu stabil coin'e bağlama gibi bir, e, durum da yaşatabilir. Bilmiyorum. İlerleyen süreçte yine bununla ilgili detayları birlikte göreceğiz. Henüz proje aşamasında olduğu için, henüz lansmanı bile yapılmamış bir konudan bahsettiğimiz için sadece yorumlar üzerinden devam edebiliyoruz. Ee, devam edelim. X R P Ripple'ın likidite merkezinden çıkarıldı. Şirketin X R P'ye olan bağlılığı konusunda şüphe uyandıran bir diğer faktör de varlığın Ripple'ın likidite merkezinin dışında tutulmasıydı. Merkez, işletmelerin dijital varlıkları satın alması, satması ve tutması için likidite sağlıyor. Coinfinance nokta com olarak bildirdiğimiz üzere lansmanından önce Ripple, platformun X R P ve Bitcoin ve Ethereum'da dahil olmak üzere diğer en iyi kripto varlıklarını destekleyeceğini söyledi. Ancak şirket Amerika Birleşik Devletleri'ndeki düzenleyici kargıları, kaygıları gerekçe göstererek X R P'yi desteklenen varlıklar listesinden çıkardı. Bu da bir nevi mantıklı diyebiliriz çünkü şu anda halihazırda davalık olan bir projeden bahsediyoruz. X R P şu anda, e, S E C ile, e, davalı sonuçta. Bu nedenle bu X R P'yi de aynı şekilde bu varlıkların içerisine ekleyerek stabil coin içerisinde de yeni bir stabil coin çıkarıyorsunuz ve soru işaretleriyle bunun gelmesini istemez, e, kimse elbette. Bu nedenle olmaması açıkçası bir, bir nevi mantıklı geliyor. Yani bir kabul edilebilir yanı var diye düşünüyorum.
Birçok eleştirmen Ripple'ın X R P'den uzaklaştığını düşünürken Garlinghouse'un yorumu bunun tam tersini gösteriyor. Ripple'ın yaklaşmakta olan stabil coin'i ve X R P'nin Liquidity Hub ürününden çıkarılması şirketin Amerika Birleşik Devletleri'nin düzenleyici ortamında gezinme çabalarının bir parçasıdır denmiş. Ee, bu şekilde de Garlinghouse'un da yorumlarını sizlerle paylaşmış olduk. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Dediğimiz gibi davanın artık yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Bununla birlikte artık beklemekten başka da bir çaremiz kalmamış durumda. Artık yargıçın kararını bekleyeceğiz ve umarız Ripple lehine bir karar çıkar ve X R P topluluğu tekrardan istediği, beklediği o yükselişleri tekrardan kazanır diyoruz. Ee, onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.